Yok.
Sizden ricamız sizin kimliğinizi bir görelim. Kimsiniz siz?
Bizim de, bizim de sizden ricamız, Lütfen.
Yetkiniz ne birader?
Bizim de sizden ricamız sadece biz de, biz de halkız ya, biz devletin memuruyuz ya, ne fark eder?
Bak biz halkız, biz halkız. Halk kimliğimiz de burada. Ama bir dakika kardeşim, devlet memuru olabilirsin. Bir dakika, bir saniye.
Şimdi ben ben gelirim kimliğimle, sen istediğin yere sen yanına gelirim.
Gel lan. Bak arkadaşlar. Yavaş, hop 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 hop. Yavaş hop. Arkadaşlar yapma.
Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Utanmaz adam. Sakin, sakin, tamam, sakin, sakin, sakin. Düştüm be kardeşim. Sakin, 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 tamam, tamam.
Ne oluyor ya? Ya hep ya. Kimin farkında kimin koruyor ya? Öyle faşistlik ya, bu başka bir şey değil. Yok, kimi koruyor? Biz de ya. Yaptığınızın gerçekten savunacak şey yok. Size dokunmuyorum ben kimseye. Allah aşkına siz bunu savunuyor musunuz?
Tamam beyler, tamam tamam. Tamam ama yani ne oluyor yani? Öldürüyorsunuz ya. Yani siz de insansınız, biz de insanız. Ne olur ya? Nereye kadar bizi itip öldüreceksiniz?
Şöyle biraz ayrı durun. Arasına bir kişi girsin.
İstanbul'dan çek!